Merhaba T M B T V izleyicileri, Sağlıklı Yaşa programına hoş geldiniz. Ben ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Serhat Mutlu ve e, bugünkü konuğumuz doçent doktor Harun Mutlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Bugün sizlerle e, kalça ekleminin e, sık görülen rahatsızlıklarından eklem kireçlenmesini e, konuşmayı istedik. Ben sorularımı Harun Hocama yönelteceğim ve o da size e, gerekli hazırlıkları da yapmış, e, aydınlatıcı bilgiler e, verecek. E, dilerseniz vakit kaybetmeden konumuza geçelim. E, Harun Hocam, kalça eklemi kireçlenmesi nedir?
Kalça eklemi e, bildiğimiz gibi vücudumuzun en büyük eklemidir. E, kalça kireçlenmesi de e, el kemikleri ve diz ekleminden sonra en sık kireçlenen eklemlerimizden biridir. Bildiğimiz gibi vücudun yük taşıyan bir eklemi olduğundan dolayı ilerleyen yaşlarda çeşitli sebeplerden dolayı ortaya çıkabilmekle birlikte e, primer koksartroz ve sekonder koksartroz dediğimiz iki sebepten dolayı ortaya çıkmakta. E, birinci sebebi idiopatik dediğimiz herhangi bir sebebe bağlı olmaksızın yaşla birlikte, aşırı kullanmayla birlikte daha çok altmış yaş üstü kadınlarda gözüken primer koksartroz dediğimiz kireçlenme tipi. İkinci tipi ise sekonder koksartroz dediğimiz herhangi bir sebebe bağlı olarak ortaya çıkan romatizma olabilir. Son dönemlerde çok artan, önümüzdeki dakikalarda konuşacağımız gibi ilaca bağlı, Covid döneminde oldukça sık kullanılan steroidlere bağlı olarak kullanılan, e, gelişebilen kireçlenme tipi ve geçirilmiş bir trafik kazası veya başka bir rahatsızlıktan dolayı veya da doğuştan kalça çıkığı dediğimiz doğuştan gelen bir kireçlenmeden dolayı da kalça kireçlenmesi oluşabilmektedir.
Bunlar yani bir e, risk faktörleri değil mi hocam?
E tabii bunların hepsi bir risk faktörü. Bu risk faktörünün sonucunda da kalça ekleminin beslenmesi bozulmakta. Bu beslenme bozulunca da e, kalça üzerindeki kıkırdak kaplama ilerledikçe e, kireçlenme ortaya çıkmakta ve bunun sonucunda da hasta ağrıyla bize başvurmaktadır.
Yani hastalarımız şunu merak ederse, belli bir yaştan sonra herkeste kireçlenme olmak zorunda mı? Ya da genç yaşlarda da kalça kireçlenmesine maruz kalabilirler mi?
Ya şimdi kliniğimize gelen yirmi yaşında gelip kalça kireçlenmesi olup seksen yaşında kalça kireçlenmesi olmayan hastalar da var. Bu yaşa bağlı, kesinlikle bağlı olmayan bir rahatsızlık.
Evet. Peki hocam, Kalça kireçlenmesinde de hastalar e, belirti olarak genelde nelerle karşılaşır? Hangi durumlarda bir uzman hekime e, başvurması gerekir? O konuda da aydınlatırsak hastalarımızı.
Kalça kireçlenmesi ilk başladığında hasta özellikle bacağında bir e, ağrı, kalça kasık kısmında ağrı, belden kalçanın arka tarafına doğru yansıyan bir ağrı ile sıklıkla karşımıza gelmekte. Daha çok bu hastalar en başta çok atlanabiliyor. Ee, daha beyin cerrahisine gidip bel fıtığı ameliyatı olan hastalar bile mevcut bu durumdan dolayı. Bundan dolayı diz ağrısı, dize vuran yansı, bele vuran ağrı, kasıkta ağrısı olan bu hastalarda diğer meslektaşlarımı da burada uyarmak istiyorum. Özellikle bu tarz bir şikayeti varsa bir alt ve bir üst eklem içeri alacak şekilde kalçayı atlamamak lazım. Özellikle kalça eklemi kireçlenmeye başladığında daha da ilerleyen evrelerde topallama, bacakta kısalık, çorabını ve ayakkabısını giyememe, rotasyon dediğimiz kalça ekleminin çok ciddi bir şekilde rotasyon hareketlerimiz vardır. Bu hareketlerin kısıtlanması gibi şikayetlerle hastalar bize başvurmakta.
Peki hocam, böyle bir hasta size başvurduğunda tabii siz e, fizik muayene ile az çok zaten kalçadan şüphelendiğinizde bir takım herhalde görüntüleme veya bir takım tetkikler istiyorsunuz. Bunlardan bahseder misiniz?
E tabi böyle bir hasta bize başvurduğunda hocam benim kasığım ağrıyor, bir kalçam ağrıyor diye başvurduğunda bu hastanın ayrıntılı bir fizik muayenesi ve nörolojik muayenesi yapıldıktan sonra erken evrelerde özellikle kalça femur başının dediğimiz şu baş kısmı, uyluk kemiğinin baş kısmının beslenme bozukluğu var mı yok mu diye değerlendirmek için bu bölgenin muhakkak bir röntgeni, ardından bazen erken dönemlerde bu femur başının beslenmesinin bozulmaya başladığı dönemlerde röntgen temiz çıksa bile bu dönemde çekilecek bir M R görüntülemesiyle femur başının beslenmesinin bozulup bozulmadığı, canlılığının değerlendirmesi çok önemli. Gene bu şikayetlerle başvuran hastada bir bel M R'ının çekilmesi de ciddi manada bir önem teşkil etmektedir.
Ben de burada bir araya girmek istiyorum hocam. Özellikle bu pandemi sonrası bir takım e, halk arasında da e, artık sık bilindiği için söylemekte mahsur yok sanırım. Steroid, kortizon tarzı ilaçların kullanımı sonrası da kalça ile alakalı e, özellikle ortopedi hekimlerine e, sık bir e, bu rahatsızlıktan dolayı başvuru sayısı arttı değil mi?
Bayağı arttı, evet.
Peki hocam, e, tabii erken teşhis de burada önemli. Belki o femur başının beslenmesinden bahsettiniz biraz önce. Bu beslenmenin bozulmaya başladığı zamanlarda hekime başvursa belki daha e, ameliyata gitmeden ya da daha ufak çaplı minimal invazif yöntemlerle de kalça kireçlenmesini engelleyebiliriz değil mi?
E tabii bu erken dönem başvurduğunda biz bu M R'la Bu hastalığın başlangıcını yakalayabilirsek bu hastaların yüzde yetmişini kalça protezi ameliyatına gitmeden femur başını kurtarabiliyoruz.
Evet.
Burada yaptığımız çeşitli ilaç tedavileri olsun, destek tedavileri olsun, enjeksiyon tedavileri olsun, bunlarla kalçanın daha da kireçlenmeye gitmesini engelleyerek femur başının beslenmesini katkıda sağlayacak yapacağımız işlemlerle femur başını eğer koruyabilirsek üç dört ay süre zarfında e, çok ciddi manada proteze gitmeyi engellediğimiz hasta grubumuz mevcut.
Evet. Peki hocam, tedavi seçeneklerine birazdan geçeceğiz. Tabii tedavi seçeneklerine geçmeden e, sayın seyirciler, biraz önce Harun hocamın da bahsettiği gibi e, mutlaka yani belle alakalı, dizle alakalı e, veya e, bir takım e, leğen kemiğini ilgilendiren romatizmal hastalıklarla alakalı da çok benzer e, şikayetler yaşayabildiğiniz için e, detaylı araştırmadan, görüntüleme yöntemlerinden hekiminize e, bu konuda uyarmaktan e, vazgeçmeyin. Şimdi hocam tedavi seçeneklerine e, doğru geçelim isterseniz yavaş yavaş. Özellikle e, yani böyle basitten zora doğru hangi tedavi seçenekleri, tabii şey de önemli, yani hastalığın size hangi evrede geldiği de önemli ama o konuda bahseder misiniz?
Tabii. Ya biz her zaman öncelikle hastanın kendi kemiğini koruyacak şekilde, kendi eklemini koruyacak şekilde, hastanın hastaya minimum zarar verecek şekilde e, tedavi etmek isteriz. Kendi eklemini koruyacak şekilde hareket etmek önemli. Çünkü kendi kemiğimiz, kendi orijinal kemiğimiz hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır. Bundan dolayı erken evrede yakaladığımız hastalarda yapacağımız tedavilerde özellikle femur başının beslenmesinin bozulduğu sekonder koksartrozlarda eğer femur başını besleyecek tedaviler sağlayabilirsek, e, yükten kurtarabilirsek, oradaki basıncı azaltıcı e, tedbirleri uygulatabilirsek hastaya, e, üç aylık dört aylık süre zarfında gerekli M R kontrolleriyle bu femur başını kurtarabilmekteyiz. Fakat daha bazen hastalar bize primer koksartroz vakalarında, yani idiopatik dediğimiz belli olmayan, yaşla ilerlemiş ve röntgende de artık tamamen eklemin kapandığı, kemik, kemiğin birbirine sürttüğü, hastanın kalça eklemli hareketlerinin ileri derecede kısıtlandığı ve her gün ağrısının olduğu, her gün ağrı kesici içme ihtiyacının olduğu, bacakta kısalığın geliştiği, topallama ihtiyacının olduğu durumlarda ise artık kalça protezi ameliyatı kaçınılmaz bir son haline geliyor. Kalça protezi ameliyatı ise artık günümüzdeki teknolojiyle çok iyi yapılabilmekte. E, kullandığımız malzemeler, implantlar, seramik implantlar olmakla birlikte bunlar e, son teknolojik, çok uzun ömürlü, otuz beş kırk senelik ömrü olan, özellikle yurt dışında yüz yılın ameliyatı dediğimiz e, hastalarda e, uzun be-, Yaşam sürecinin sağlanan, sağladığı protezler de e, beklentileri yükseltmektedir. E, bazı durum, durumlarda özellikle doğuştan kalça çıkığına sekonder olarak gelişen e, kalça kireçlenmesinin başlangıcında, yani bu asetabulum dediğimiz femur başının uyumunun bozuk olduğu durumlarda gene osteotomi ameliyat dediğimiz bazı ameliyat teknikleri vardır ki bunlarda femur başının çatısının örtümünün düzenleyecek şekilde yaptığımız ameliyatlar vardır ki bu femur başı buradaki uyumu sağlayacak şekilde e, örtünmesini sağlayabilirsek eğer ileride kireçlenmeye gitmesin, o açıdan önemli. Tabii.
Yani hocam şimdi şöyle araya girecek olursak, bu gösterdiğiniz, istiyorsanız protezi kameraya doğru bir gösterelim.
Tabii. Tabii.
Bu kalça protezi artık son aşama, son evre, eklemin artık hastayı e, götürmediği durumlarda kullandığımız bu protez.
Son aşamada. Tabii en son evremiz.
Tabii hastalar şundan çok korkuyor hocam. Bu protez diyor beni rahatsız eder mi? Ben bununla yaşayabilir miyim? Yani bu protez korkulacak bir şey mi?
Aksine e, kalça kireçlenmesiyle yaşamak korkulacak bir şey.
Evet.
Çünkü çok ciddi manada kalçada hareket kısıtlığı geliştiği zaman kişisel hijyen olsun, bakım olsun, e, günlük konfor olsun ciddi, çok ciddi manada hastanın sosyal hayatı kısıtlanıyor.
Yani sosyal hayatı da kısıtlanıyor aslında değil mi hocam? Yani yürüme mesafesi kısalıyor, hasta çorabını giyemiyor, e, namazını kılamıyor, her gün ağrı kesici içiyor, gece belki de ağrıdan uyuyamıyor. E, böyle bir yaşamda hocam değil mi? Söz konusu e, olamaz.
Çekilmez hale geliyor.
Peki hocam bu ameliyat süreciyle alakalı böyle bir bahsetsek, zor bir süreç mi? Kaç gün hastanede yatıyor hastalar? Hemen üzerine yürüyebiliyor mu? Ameliyat sonrası çok yatması gerekiyor mu?
Ufak bir ameliyattan bahsedeyim isterseniz. Burada gördüğümüz gibi e, bu femur başımız var. Kalça eklemimizin burada bir yuvası var. E, bu yuvayı öncelikle e, iki tarafta kireçlendiği için bu kalça protezi ameliyatında öncelikle kalça yuvasını hazırlıyoruz ameliyatta. Bu kalça yuvasına yerleştirdiğimiz bu implant ve gene aynı şekilde e, femur dediğimiz kemiğimize, uyluk kemiğimizin içerisine yerleştireceğimiz e, protezle birlikte yeni bir tamamen yeni bir eklem yüzeyi elde ediyoruz. Bu şekilde tamamen kireçsiz, yüzeyin tamamen kaygan olduğu, full harekete izin veren bir eklem yüzeyi elde ediyoruz. Bu ameliyatın süresi aşağı yukarı bizim işlemimiz bir saat sürmekte. Bu işlemden sonra hastamızı aynı gün ayağa kaldırabiliyoruz. Ertesi gün yürütebiliyoruz. Hastaneden taburcu olmadan merdiven iner çıkar vaziyette hastayı taburcu ediyoruz. Ameliyat çok konforlu bir ameliyat.
E, tabii binde bir de olsa ufak riskleri olabilecek tarz bütün ameliyatlarda var bu riskler. Bu riskler olmasın diye e, hastamıza gerekli antibiyotik tedavileri, e, pıhtı atmasın diye gerekli e, kan sulandırıcı antiembolik tedaviler verilmekte ki bu riskler minimuma indirilsin. Bunlar bütün koşullar güzel sağlandığında, yani yapan ekibin iyi olduğu, kullanılan implantın iyi olduğu, hastanın kireçlenmesinin çok ileri olmadığı durumlarda sonuçlarının yüzde doksan dokuzun üzerinde başarı elde ettiğimiz bir ameliyat tekniğidir.
Peki hocam, hastalar ameliyattan sonra e, hemen ertesi gün yürütüyoruz dediniz. Merdiven iner çıkar vaziyette eve taburcu ediyoruz dediniz. E, bu tarz hastalar normal dışarıda eskisi gibi, yani eskisi dediğim bu kalça kireçlenmesine maruz kalmadan e, önceki dönemi anladığım kadarıyla bir bir ay içerisinde falan dönebiliyor değil mi?
Tabii tabii. Eğer e, bir ay içerisinde arabasını kullanır hale gel-, gelebilmekte, normal eskisi, eskiden sakat olan kalça eklemi artık sağlam bir kalça eklemi olduğu için yürümesinde, koşmasında, yüzmesinde, sportif aktiviteler yapmasında hiçbir kısıtlama olmadan eski haline dönmektedir hastamız.
Bir de hocam ben de bir ekleme yapayım. Anladığım kadarıyla kalça kireçlenmesi sonrası hastanın çok ciddi bir hareket kısıtlılığı varken ameliyattan sonra artık burada eski normal kalçası haline geldiği için hastalarda bir e, kilo verme konusunda hastanın kalp sağlığı açısından da e, önemli bir e, yol kat etmiş e, oluyoruz. Peki hocam, kalça kireçlenmesi sonrası gerekiyor mu? Yani işte mutlaka fizik tedaviye gitmesi gerekiyor mu hastanın ya da böyle bir uzun süre rehabilitasyon alması için bir yere yatması gerekiyor mu? Bu da çok sık sorulan, merak edilen sorulardan.
Hayır, aksine e, bu hastalık artık hasta iyileştiği için gidip evinde yatması gerekmiyor. Normal gündelik aktivitelerini devam edecek şekilde hayatına devam edecek. Sadece kalça protezinde e, şu eklem tamamen artık çok rahat ve hareket edilebilir bir hale geldiği için bir ilk iki üç ay bazı yasak hareketler var. Ee, onlar konular hakkında hastalarımızı bilgilendiriyoruz. Onlar da bacak bacak üstüne atmak, eski usul tuvalete gitmek gibi bu konular hakkında bir iki üç ay, iki üç ay bir süre sonucunda hastalarımıza yasak hareketleri, zaten yapamadığı yasak hareketleri, çünkü kalça eklemi tamamen açıldığı için o hareketleri yaparsa Allah korusun bir çıkma riskinden korunmak için o bir dikkatli safe zone dediğimiz bir dönemimiz var.
Onlar da belli bir süre değil mi hocam? Sonra onlar da serbest.
O dönemden sonra tamamen her, bütün hareketleri yapabilecek vaziyete gelebilmekte hastalarımız.
Evet sayın seyirciler, şimdi burada e, Harun Hocam'ın da bahsettiği gibi kullanılacak malzemenin kalitesi çok önemli. Tabii çok iyi markalar var. Dünyada olan bütün markalar şu an e, Türkiye'de de e, kullanılıyor.
Ülkemizde mevcut.
E, olacağınız hastane koşulları ve iyi bir ekip seçerseniz tabii sonuçlar çok yüz güldürücü oluyor. E, hiçbir komplikasyona maruz kalmadan birçok hastamızı bu şekilde e, şifasına vesile olduk. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, sanırım birçok şeyden bahsettik. Ee, son sözlerinizi alarak istiyorsanız bugünkü programımızı e, sonlandıralım.
E, bu kalça protezi korkulacak bir ameliyat değil.
Evet.
E, son zamanlarda yaptığımız tedavilerde çok yüz güldürücü sonuçlarımız mevcut. Özellikle e, genç yaşlarda doğuştan kalça çıkığı olan hastalarda, yirmili yaşlarda evlilik çağına gelmiş kızlarda, özellikle bayanlarda gözüken kalça çıkıklarında e, hem bacaktaki kısalık giderilmekte, hem uzun dönem sonuçları mükemmel olmakta. Ee, ve eğer bu kalça kireçlenmesi rahatsızlığını ertelersek uzun dönemde hastalarımızda karşı dizinde ve belinde de çok ciddi problemler olacağı için bu hastalığı geciktirmeden tedavi etmemiz lazım.
Evet sayın seyirciler, bir dahaki programda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.